Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün YouTube kanalımın 4. yılı. Tam 4 yıl önce 10 Ocak 2020'de bir ortaokul arkadaşımdan ilham alarak kendime YouTube kanalı açmaya karar verdim. Diğerleri gibi hemen abone ve izlenme bekleyen biri olmaktansa sabırlı olmayı seçtim. Kendime verdiğim sözü tutmak için bu 4 yıl boyunca sabırlı çalıştım ve bugün o sözün gururunu, heyecanını ve coşkusunu yaşıyorum. Bu süre zarfında YouTube kanalım değişen düşüncelerim ve yaşam tarzımdaki değişikliklerle birlikte birçok kez farklı şekiller aldı. Her zaman farklı tarzlar ve içerikler sunmaya çalıştım. Desteklerinizle büyüdüm. Bana sağladığınız destek için hepinize teşekkür ederim. Bu desteğinizle kanalımı büyüttünüz. Hepinize minnettarım. YouTube kanalımın 4. yılı kutlu olsun. Hepinize çok teşekkür ederim.